Merhaba arkadaşlar. Bugün beyaz lahana sarması tadında kapuska yapacağız arkadaşlar. Kapuskanın çok seveni yoktur. Ama yaptığım yöntemle yaparsanız sanki beyaz lahana yemiş gibi lezzet alacaksınız. Önce soğanlarımı ekliyorum. Sonra biraz kıyma. Kıymayı arzu ederseniz ölçüsünü çoğaltabilirsiniz de. Benim çocuklar çok fazla sevmediği için ben şöyle tadımlık da olsa atmak istedim. Kavrulana kadar karıştırıyoruz. Kıymaları iyice eziyorum ki içinde böyle bütün bütün kalmasın. Ve bir yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. İsterseniz, arzu ederseniz domates salçası da ilave edebilirsiniz. 3 diş sarımsak ekliyorum. Tekrardan salça rengini verene kadar kavuruyorum. Salçamız rengini verdikten sonra, iyice kavrulduktan sonra beyaz lahanalarımı ekliyorum. Bu şekilde doğradım. Çok fazla incelemedim. Zaten piştikçe kendini salacaktır. Karıştıraraktan parça parça ekliyorum. Bir su bardağı su ekliyorum. Ve pişmeye bırakıyoruz. Yemeğim çekti. Ara ara karıştırdım. Şimdi 5 yemek kaşığı kadar pirinç, 5 yemek kaşığı kadar da bulgur. Bir güzel yıkadım. Bunları ekliyorum. Ve baharat çok önemli arkadaşlar. Baharat tabi damak zevkinize göre size kalmış ama karabiber olmazsa olmazıdır. Mutlaka eklemenizi tavsiye ederim. Karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra kapağını kapatacağım. Bir 15 dakika daha pişecek. Ondan sonra yemeğimiz hazırdır. Tekrar su eklemeyeceğim. Şu anki suyu pirinçler için ideal, yeterli. Ama ben sulu seviyorum diyorsanız da biraz su ekleyebilirsiniz. İyice şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Bir su bardağı su yetti zaten. Lahana kendi suyunu da verdi. Ama altını kısacağım bu arada. Kısık ateşte pişmesi gerekiyor.
Altını kıstım. Kapağını kapattım. Görüşmek üzere. Yemeğimiz pişti. Kapuskamız hazır. Dilerseniz üzerine sarımsaklı yoğurt da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle de güzel oluyor. Beyaz lahana sarması tadında kapuska tarifimiz sizlerleydi. Kanalıma abone olmayı, bildirim seslerini açmayı unutmayınız. Herkese çok teşekkür ediyorum.